Almanya'da bir teknik direktörü var. Jürgen Klopp. İngiltere'de bu vazifelendi. üç ya da dört sene önce İngiltere'den bir kulüp, Liverpool diye bir kulüp bu adamı aldı. Liverpool da otuz sene şampiyon olamamış bir takım. Rakipleri neden şampiyon olamıyor? Rakipleri çok zengin. Chelsea gibi, City gibi, Manchester United gibi üst kalite, Arap parası yiyen kulüpler. Bunlarla baş edemiyor. Şampiyon olamıyor. otuz sene kalmış. Gittiler, ne yapalım? Disiplin yapalım. Madem bunlara karşı biz şahlara karşı şahları alamıyoruz, bari piyonlarla mücadele edecek disiplinli bir adam getirelim başımıza. Almanya'da da başarılı olmuş bir adam var. Bu Alman'ı getirelim. Belki bizi düzeltir. Gittiler bu Jürgen'i aldılar, getirdiler. Klopp da, Alman hoca da dört beş tane transfer yaptı. Bir tane birinci sınıf kaleci, bir tane birinci sınıf stoper aldı. İki tane de Müslüman aldı. Kanatları Müslümanlara verdi. Biri Muhammed, biri Mane. Dünyanın en iyi kanat oyuncularından. Ronaldo ile Messi burada, onlar burada. Bir tık altında. Müthiş adamlar. İkisi de kaliteli Müslümanlar. Ne oldu? İlk senesinde ligde yükseklere çıktı. İkinci senesinde Şampiyonlar Ligi'nde final oynattık, finalde kaybetti. Üçüncü senesinde Şampiyonlar Ligi'ni aldı. Bu senede otuz yıl sonra takımı şampiyon yaptı. İki Müslümanla. Bu adama sordular, bu Alman'a. Dediler ki yine Ramazan geldi. Bu Müslümanlar da senin en etkili iki adamın, iki tane yıldızın. Her maçta golleri var, asistleri var. Oruç konusunda baskı yapacak mısın bunlara? Orucu yasaklamayı düşünüyor musun? Alman ne dedi? Jürgen, dünyada futboldan çok daha önemli şeyler var. Bu onların dini inancının gereğidir. Serbestler. Bugüne kadar hep verim aldım. Oruçluyken de verim aldım. Oruçsuzken de verim aldım. Bırak ibadetini yapsın adam, dedi. İdmanlara bile bu iki tane Müslüman oruçla çıktı kardeşler. Trilyonluk adamlar bunlar. İdmanlarda bile o sıcaklarda su içmeden güneşin altında durmak zor bir şeydir. Su içmeden futbol idmanı yapmak çok çok zor bir şeydir. Bu adamlarda öyle bir iman var ki idmanlarda bile oruçlarını bozmadılar. Maç günü de oruçlarını bozmadılar. Ve ne oldu? Allah başarı verdi. Bakın bu İslam'a inanmayan üç tanrıcı bir Hristiyan. Jürgen Klopp. Ama saygısı var. Dini inanca saygısı var. Bizim ülkemize dönelim. Ülkemizdeki bir teknik direktöre sordular. Dediler ki Ramazan geliyor, oruç konusunda ne yapacaksın? Özellikle solcular bunu kaşırlar. Müslümanlara oruç konusunda baskı yapsın diye. Ramazan geliyor, takımın performansının düşmesinden korkmuyor musunuz? Orucu yasaklamayı düşünüyor musunuz? Ben sana bir yasak yapacağım ama. Ne diyor bizim yerli hoca, yerli teknik direktör?
Onların oruç tutmasına izin vermem. Futbolcularımın oruç tutmasına asla izin vermem. Günahları benim boynuma. Ne kadar evliya gibi adamsın sen be. Nasıl bir evliyasın? Günahları benim boynuma. İslam'da var mı kardeşler günahı benim boynuma? Hani biri bir günah işliyor. O günahı işlerken bu adamın faydasına olan bir işi yapmaya devam ediyor. Ve bu adam diyor ki sen işlemeye devam et o günahı. Günah benim boynuma. Varsa benim boynuma. Var mı böyle bir şey İslam'da? Yok. Sen nereden uydurdun bunu? Bu bizim yerli güya sözüm ona Müslüman hoca diyor ki günahları benim boynuma. Öbürü, öbür hoca da ne diyor? Biz onların yerine oruç tutarız. Onlar top oynasın. Biz onların yerine yemek yiyebiliriz diyor mu bu hoca? Yerli hoca. Güya yerli. Yerli ama milli değil. Burada doğmuş. Hasbelkader burada doğmuş. Yerli ama milli değil. Kalbi öbür tarafa ait. Kalbi üç tanrıcılara, kafirlere ait. İşini, dünyasını ebedi hayatının önüne koyan düşük kapasiteli insanlar. Yerli hocalar. Bu yüzden Avrupa'ya çıktığı zaman Türk takımları ilk turda takla yapıyorlar bizi. üç dört tane atıyorlar, gönderiyorlar. Onlar da oruç serbest, bizde oruç yasak. Tutamazlar. Bu bizim kalitemizi gösteriyor. Müslümanlığımızın kalitesi. Adamın gavurluğu ortada ama dine saygısı var ve Allah başarı veriyor. Bizim Müslümanlar, dilde Müslüman, sözde Müslüman, hep başarısızlık, hep hüsran. Milyonlarca euro harcıyorlar. Her sene Avrupa'ya çıkıyor bütün Türk takımları. Hepsi ilk turda takla yiyor. Tokadı yiyorlar, geri dönüyorlar. Hep aynı. Hiç değişmez. Bu istikrarsızlıktır. İstikrar sağlayabilmen için en evvel iman lazımdır. İnsanların inançlarına saygı göstermen lazımdır. Müslümansa bu adam inancına saygı göster. Bırak orucunu tutsun. Bırak tutsun. Serbest. Serbest yap. Allahu Teala bu yerli hocalarımıza da hidayet izan versin. Amin. Amin.